Yasal değil masal, ıslah değil talan. Karataş Plajı ve Değirmenboğazı Deresi'nde büyük bir doğa kıyımı yaşanıyor. Halkımızı bu katliama karşı mücadeleye çağırıyoruz. Fethiye'nin göz bebeği Karataş Plajı ve Değirmenboğazı Deresi rant uğruna talan edildi. Edilmeye de devam ediyor. Durmuyorlar. Dere ıslahı adı altında yapılan doğa kıyımı ekolojik dengemizi yok ediyor. Canlı yaşamı tehdit ediyor. Hukuksuzluk aleni bir şekilde devam ederken yetkili kurumlar üç maymunu oynuyor. Kamuoyunun yakından takip ettiği bu skandal karşısında yetkili kurumlar ve sorumlu kişiler sessiz kalmaya devam ediyor. Bu toprakların doğasına, tarihine ve canlılarına sahip çıkan bizler yapılan hukuksuzlukları ve doğa katliamını asla kabul etmiyoruz. Devlet Su İşleri 21. Bölge Müdürlüğü tarafından sözde projelendirilen, ruhsatsız ve kaçak şekilde yürütülen inşai faaliyetler kanunları ve uluslararası sözleşmeleri çiğneyerek geri dönüşü mümkün olmayan bir çevre felaketine yol açmaktadır.
Meclis susma, talana göz yumma. Meclis susma, talana göz yumma. Meclis susma, talana göz yumma.
Yetkililerin sessizliği ihanettir. Fethiye Belediyesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ve Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü halkın çağrılarına rağmen doğa katliamına göz yummaktadır. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın yaptığı açıklamada her şeyin yasal olduğu yönündeki beyanları halkı kandırmaktan başka bir şey değildir. Gerçek şudur ki bu proje doğayı talan eden, hukuka aykırı, kamu yararına zarar veren bir rant projesidir.
Yasal değil masal, yasal değil masal, yasal değil masal, yasal değil masal.
Yok edilen sadece doğa değil, hepimizin geleceğidir.
Birinci derece arkeolojik sit alanı ve kaplumbağa yuvalama alanı vahşice tahrip edilmiştir. Mevzuata aykırı bir şekilde dere yatağı zorla değiştirilerek doğal yaşam mahvedilmiştir. ÇED raporu bile olmadan yapılan uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınmış deniz kaplumbağaları büyük bir tehdit altındadır. Bu katliama sessiz kalmayacağız, susmayacağız. Yetkililer halkın iradesine karşı duramayacak. Doğayı talan edenlere karşı hukuki mücadelemizi başlatıyoruz ve Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacağımızı buradan ilan ediyoruz. 24 Şubat Pazartesi günü saat 13.30'da Fethiye Adliyesi önünde olacağız. Halka çağrımızdır. Tüm duyarlı yurttaşları, sivil toplum kuruluşlarını, basın mensuplarını ve tüm doğa savunucularını bu kıyıma karşı seslerini yükseltmeye çağırıyoruz. Karataş plajını, Değirmen Boğazı Deresi'ni, doğamızı, tarihimizi, canlılarımızı hep birlikte savunmaya devam edeceğiz. Sessiz kalırsak yarın elimizde ne doğa kalır ne de gelecek. Ya mücadele edeceğiz ya da çok yok olacağız. Denizler, nehirler, sermaye değiller.